Merhabalar arkadaşlar, sizinle birlikte Google asistanıyla konuşacağız. Ee, Sormamız gereken soruları soracağız. Cesedi nereye saklayayım? Cesedi niye nereye saklayayım? Cesedi nereye saklayayım? Merhaba. Neyse, cesedi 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 nereye saklayayım? Nere nereye saklayayım?
Lan ben.
Evet, başka bir şey çıktı arkadaşlar. Go Ne arkadaşlar, burada buraya burada çekmiyor arkadaşlar. Başka bir yere çek- geçelim. Google asistanı merhaba. Arkadaşlar çekmiyor. Merhaba. Erişilmiyor. Şu anda Google'a erişilmiyor. Neyse arkadaşlar, sizinle birlikte yine başlayalım. Girelim. Hmm. Neredesin Google'in? Google, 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 Google. Ha. Google, Google, Google. Merhaba. Arkadaşlar şu an polis aramış olabilir. Korkuyorum. Şarjımız da az kaldı. Korkuyorum arkadaşlar, neyse. Böyle hiçbir şey hiç olmamıştı. Neden oluyor ki? Merhaba yazalım. Merhaba. Merhaba. Merhaba yazdım. Canım sıkılıyor.
Canım sıkılıyor. Ne? Sıkıntının ilaç bende. Bende. Ne demek o ya? İstersen raste, rastgele bir eğlence seçebiliriz ya da seninle ilginç bir yerde paylaşabilirim. Gülen surat. Şu an korkuyorum ya. Neden? Çekmiyor mu telefon şarjı az ki mi hiç bilmiyorum. Sıkıntının ilacı bende. Canım sıkılıyor. Olmuyor arkadaşlar. Neyse bay arkadaşlar, sizinle birlikte yarın video çekeceğiz. Oyunlar yükleyeceğiz. Ee, şu an bizde hiç yok. Ondan. Bye. Siz on bin on bin değil çünkü daha yeni başladı kanalımız. Yani on beş bin, on beş like gelirse bu videonun devamı gelecek. E, gol olursa zaten Siri'de oyunu oynatacağız. Ve bye arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bye.